Hepinizin canı sıkkın. Memo'dan hala bir haber alamamak beni de kahrediyor.
İstihbarata göre Mahmut ve adamları işlerini buradan yürütüyorlar.
Ne oluyor?
Ne yapacağımızı sana mı soracağız? İzin mi alacağız senden? Senin karınsa bizim de kardeşimiz.
Anlaşılan adamların arkandan iş çeviriyor. Hüma bizden fidye istedi. Bu kadar mı düştün be Derman?
Bundan sonrası sende Mesut.
At silahını, hadi hadi.
Ekipte bir kişi eksiyiz. Sahayı bilen, adamları bilen, tecrübeli biri daha lazım. Eğer gelmek isterse Mesut'u da istiyor.
Sağ bırakmak yok, geberecekler.
Bunlar nereden çıktı?
Eski özel harekatçı. Şimdilerde asayiş komiseri.
Ne oluyor lan?
Sinyal alamıyorum. Adamı kaçırdılar besbelli.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Arka Sokaklar yarın akşam Kanal D ekranlarında olacak. Arka Sokaklar on altıncı sezonu beş yüz doksan beşinci bölümüyle ekranlara gelecek bölümünde neler yaşanacak? İlk Tunç'u Mesut kurtararak hastaneye yerleştirecek ve bir kısa bir hastane sahnesi olacaktır. Sonradan ise Engin Müdür Memo'nun arkasından düşüp Memo'nun yerini bulacak. Lakin çocuğunu ise kurtaracaktır. Alp, Alp Korkmazsa yani dizinin Ali'si diziye veda etti. Dizinin yeni sezonunda Ali karakteri olmayacak. Onun yerine ise yeni sezonda yeni iki polis getirildi. Arka Sokaklar'ın başlamasına çok az kaldı. Her gün yeni video ile karşınızda olacağız. Abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.